İzmir'den herkese merhabalar. Yeni bir Öğle Molası programıyla karşınızdayız. Siz değerli takipçilerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Ben Doktor Serkan Dezcan. Bugün yayınımızda e, İl Müdürlüğümüz Çayırmera ve Yem Bitkileri Şube Müdürlüğü Mühendislerinden Sayın Hasan Karakuş e, konuğumuz olacak. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. İyiyim. Hasan Bey ile bugün e, Mera Islah ve Amenajmanı üzerine e, sohbet gerçekleştireceğiz ama her zaman olduğu gibi e, sohbetimize geçmeden önce siz değerli takipçilerimizin Hasan Bey'i biraz daha yakından tanıyabilmesi için kısa bir özgeçmişini alalım Hasan Bey'in. Ondan sonra da sohbetimize başlayalım.
Tabii. Adım Hasan Karakuş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Makineleri bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan yılında Nevşehir İl Gıda Tar-, şey, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde göreve başladım. doksan, doksan, bin dokuz yüz doksan doksan altı yılları arasında Nevşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde görev, görev yaptım. Sonra, e, bin dokuz yüz doksan altı iki bin on üç yılları arasında on yedi yıl süreyle, e, Kırşehir İl Tarım Orman Müdürlüğü'nde görev, ziraat mühendisi olarak görev yaptım.
Evet.
E, iki bin on üç yılından itibaren de İzmir İl Tarım Orman Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım.
Hı hı. <clears throat> Konumuz Çayırmera Islah ve Amenajmanı dedik. İsterseniz e, Çayırmera Islah Amenajman deyince ne anlıyoruz e, ve bu projelerin amacı nedir? İsterseniz e, bu soruyla başlayalım.
Tabii. E, dört bin üç yüz kırk sayılı Mera Kanunu'nda mera, e, hayvanların otlatılması ve otundan yararlanılması için tahsis edilen veya kadimden beri bu amaçla kullanılan yer olarak tanımlanmaktadır.
Hı hı.
Mera amenajmanı yani, e, otlatma yönetimi ise meraların sürdürülebilir şekilde, e, kullanılmasını, bitki örtüsü, toprak ve diğer doğal kaynakların korunması, devamlı ve en fazla hayvansal ürün elde edecek şekilde planlama ve uygulama bilim ve, e, sanatıdır.
Hı hı.
Islah projelerin amacı düzensiz ve yoğun otlatma sonucunda, e, zayıf hale gelen meraların otlatma sisteminin, e, düzenlenmesi, aşırı otlatma baskısının kaldırılması, kaba yem üretimini arttırmak üzere tarla tarımı içerisindeki yem bitkileri, e, alanını arttırmak ve verim yükseltmek, hayvanların kaba yem açığının giderilmesi için projede planlanan, e, çeşitli uygulamalar ile ıslah edilmesidir.
Hı hı.
İlimizde tespit ve tahdit tamamlanan, e, mera alanı dört yüz on bin altı yüz elli altı dekardır. Bu alanda otlatılan hayvan sayısı ise bir milyon altmış yedi bin, e, büyükbaş hayvan birimidir.
Evet.
E, ilimizde ihtiyaç fazlası mera alanı bulunmamaktadır.
Hı hı.
E, Büyükbaş hayvan birimine kısaca bahsedecek olursam, süt verimindeki buzağısı olan beş yüz kilogram canlı ağırlığındaki bir kültür ineği bir büyükbaş hayvan birimi olarak kabul edilmektedir.
Evet. Hı hı.
Yaşam payı için bunların beş yüz kilo canlı ağırlığındaki bir süt ineğinin elli kilogram yaş ot ihtiyacı vardır. Kuru ot olarak da on iki buçuk kilogram günlük olarak ota ihtiyacı vardır.
İkinci sorumuzda devam edelim. İlimizde uygulanan çayır mera ıslah ve amenajman projeleri hakkında isterseniz biraz bilgi alalım sizden.
Tabii ki. Biraz önce bahsettiğim gibi ilimizde ihtiyaç fazlası mera alanı bulunmamaktadır.
Hı hı.
İlimiz hayvanlarının kaba yem ihtiyacını karşılamak için Çayır Mera Islah ve Amenajman Projesi ile yem, yem bitkileri üretimini geliştirilmesi projesi kapsamında çiftçilerimize yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında e, hibe destekli e, yem bitkileri tohumu dağıtıyoruz ve ektiriyoruz.
Hı hı.
Ayrıca bakanlığımız dekar başına e, yem bitkileri desteği yapmaktadır.
Evet.
İlimizde dokuz ilçede, on yedi mahallede altmış bir bin altı yüz kırk altı dekar alanda Mera Islah Projesi uygulamaktayız.
Hı hı.
Proje kapsamında e, bugüne kadar on bin beş yüz on beş dekar alanda çalı temizliği yapılmıştır. Bu çalı temizliği mera alanlarını kaplayan, e, hayvanların giremeyeceği kadar çok sık olan e, alanlardır.
Hı hı.
Bunların temizliği yapılmıştır.
Hı hı.
E, temizlik yapma çalışmalarımız devam etmektedir.
Evet.
E, sekiz yüz doksan beş çiftçiye e, yirmi sekiz bin doksan altı dekar alanda e, doksan dokuz bin dört yüz sekiz kilogram yem bitkileri tohumu dağıttık. Bunlar, bu tohumlar Macar fiği, yem bezelyesi ve e, İtalyan çimidir.
Hı hı. Bunları e, bu, bu şekilde desteklerle mera üzerindeki e, baskıları minimize etmek ve yem bitkisi ekilişini arttırmak amaçlandı.
Evet.
Bu amaçla bunları yapıldı.
Evet. Yani yani şöyle, e, biz bu tohumları e, vatandaş çiftçilerimiz kendi arazilerine ekmek için veriyoruz.
Hı hı.
Kendi arazilerine ekeceği alanın e, yarı tohumunu, yüzde ellisini e, proje kapsamında veriyoruz.
Hı hı. yüzde elli ile yetmiş beş arasında değişen oranlarda desteklendiler.
Evet.
Evet. Peki e, ıslah projelerin işleyiş sürecinden biraz bahseder misiniz? Ne, e, proje hazırlanırken neler göz önünde bulunduruluyor ve e, ıslah kapsamında neler yapılıyor?
Evet. Ondan önce e, şundan da bahsetmem lazım. Bu yıl üç mahallede toplam e, iki bin üç yüz yirmi dokuz dekar alanda e, çalı temizliği yapacağız. yedi mahallede yüz dört çiftçiye e, yedi bin üç yüz yetmiş beş kilogram e, yem bitkisi tohumlu dağıtımı yapacağız.
Hı hı.
E, yine e, yem bitkisi üretimi geliştirme projesi var bir de. Yem bitkisi üretimi geliştirme projesi kapsamında iki bin yirmi yılında mesela e, E, iki yüz on sekiz bin iki yüz elli kilogram Alper çeşidi adi fi tohumu dağıtımı ile yetmiş iki bin yedi yüz elli kilogram e, yulaf, e, sarı çeşitli yulaf tohumu dağıtıldı.
Bunlar enstitümüzün geliştirdiği çeşitler herhalde değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet, yerli tohumlarımız.
Evet, e, bu bütün bu çalışmalar e, mera alanında, alanlarında olan aşırı e, baskıyı, otlatmayı önlemek için yapılıyor.
Hı hı.
E, verime, verimi arttırarak, e, mera alanında, alanlarındaki verimi arttırarak e, kaba yem açığının ortadan kaldırılması için yapılmaktadır bütün bu çalışmalar.
Evet.
Uyguladığımız e, ıslah projeleri, yem bitkileri üretimi geliştirme projeleri çiftçilerin, çiftçiler, yani bu projelerden çiftçilerimiz son derece memnundurlar.
Hı hı.
E, biz bunu sahada görmekteyiz.
Evet, evet, evet.
Çalıştığımız alanlarda görmekteyiz.
Çünkü şeyin e, hayvancılığın en büyük girdilerinden başında yem geliyor.
Evet. Tabii.
Bu konuda yapılan katkılar tabii ki e, çiftçilerimiz için önemli.
Evet. Evet. Müsaadenizle bir örnek verecek olursam, e, şimdi e, şöyle diyeyim, bir mahallede e, ıslah öncesi mera alanında yararlanabilir ot miktarı yüz on üç kilogram.
Evet, buyurun.
Yani zayıf karakterli bir meraydı burası.
Hı hı.
E, ıslah, ıslah projesi uyguladıktan sonra bu e, yararlanabilir yeşil ot miktarı dört yüz elli kilogram, dört yüz elli kilograma çıktı.
Hı hı.
Zayıf meradan çok iyi meraya dönüştü.
Evet.
Bu mahallede otlatma kapasitesi ıslahtan, ıslah projesinden önce iki yüz elli sekiz büyük, büyükbaş hayvan birimi e, iken şimdiki e, oran ise bin yirmi sekize çıktı sayı.
Hı hı.
Bu mahallede altı bin dekar alanda çalı temizliği yapıldı, tohum dağıtımı yapıldı ve münavebeli otlatma sistemi uygulandı.
Hı hı.
Şimdi e, Mera Islah projeyle ilgili bir, e, bir muhtarımızın bana yazdığı bir not var. Ben e, ıslah toplantısına gitmeden önce e, muhtarı arayarak aradım ve dedim ki, Sayın muhtarım, bizim e, bu projeyle ilgili, projeden sonra mahallenizde neler değişti? Ne gibi değişiklikler oldu dedim. O da çarpıcı bir örnek, e, çarpıcı bir not yazmış. Not da burada elimde. Şimdi bu nottan e, kısa kısa örnekler e, kısa örnekler vereyim.
Evet.
Şimdi Mera ıslahı başla, muhtarımız diyor ki notunda, Mera ıslahı başladıktan sonra büyükbaş hayvanlar meradan faydalanmaya başladı. Islahtan önce ot büyümediği için büyükbaş hayvanlar hiç yararlanamıyordu. üç yıldan bu yana en az yetmiş gün e, meradan yararlanıyor.
Hı hı.
Bu zaman yüz yirmi güne kadar çıkabiliyor.
Evet.
Islahtan önce meraya, şey, ıslahtan önce mahalleye yüz tırın üzerinde saman balyası gelirken şimdi bu sayı yirmi tırlara kadar düştü diyor.
Hı hı.
Ee, Islah projesi kapsamında yapılan tohum desteğiyle yüzde elli hibe desteği veriyoruz e, biliyorsunuz. Yem bitkileri desteğiyle e, yem bitkileri üretimi üç katına çıktı.
Hı hı.
Ve hayvancılık rağbet, hayvancılığa rağbet arttı diyor. Şu anda mahalle halkı mera ıslahından çok memnun. Kalkınmamız için önemli olduğunu biliyorlar ve destekliyorlar. Ülkemizdeki es sorunun aslında o sorun olduğunu biliyoruz diye notta bunu yazıyor. Not da burada.
Evet.
Ben bunu dosyaya bak koydum.
Evet, gerçekten çarpıcı bir örnek oldu.
Evet, şimdi e, sizin sorunuza gelecek olursam.
Evet, bu güzel örnek, güzel örnekleri duyduktan sonra bu işleyişin nasıl olduğunu da merak eden bir sürü izleyicimiz vardır.
İşleme, evet.
İsterseniz hemen hemen ondan bahsedelim.
Evet, ondan da bahsedeyim. Şöyle, e, mera tespit, tahdit ve tahsisi tamamlanan mahallelerde mahalle muhtarı veya mera yönetim birliği üyeleri ya da başkanının e, ıslah projesi talebine istinaden e, gere, gerekli çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Mahallede bulunan mera parsellerinin tamamı bu proje kapsamında alınıyor ve e, parsellerin e, vejetasyon döneminde, yani bitki e, vejetasyon döneminde biz e, araziye giderek mera etüt çalışması yapıyoruz. Etüt çalışması, etüt çalışmasında mera üzerinde bulunan bitki örtüsünü oluşturan türleri tespit ediyoruz. Bunlar mesela azalıcı bitkiler, çoğalıcı bitkiler ve ıslahcı bitkiler olarak ayrılıyor.
Evet. Hı hı.
Azalıcı bitkilerden e, çok kısa bahsedecek olursam, aşırı otlatma şartlarında e, gittikçe azalan e, bitki türleridir. Hayvanların çok sevdiği, severek tükettiği bitki türleridir.
Hı hı.
Hayvanlar önce azalıcı bitkilerden başlar. Seçerek e, beslenirler hayvanlar. Direkt azalıcı bitkilerden başlarlar. Çoğalıcı bitkiler ise azalıcı bitkilerden daha sonra gelen e, otlatma e, sistemine dahil olurlar. E, aşırı otlatma şartlarında e, bir süre çoğalan, sonra otlatma yükü kendi üzerine geldiği, geldiğince azalmaya başlayan türlerdir bunlar, çoğalıcı bitkiler.
Hı hı.
E, şöyle diyelim, e, aşırı otlatma yapılan bir mera alanında e, azalıcı bitkiler otlatılır. Onlar bittikten sonra çoğalıcılara başlar hayvanlar.
Evet. Ve onları da e, zamanla azaltmaya başlarlar bir süre sonra.
Tabii onlar da zamanla azalır. E, diğer, diğer ise ıslahcı bitkiler ise e, merada hiç bulunmasını istemediğimiz bitkiler bunlar.
İstilacı.
E, aşırı otlatma şartlarında azalıcı ve çoğalıcıların e, tükendiği, tükendiğinde e, o, istenmeyen o, o boşluklara kendiliğinden gelen tür, e, bitki türleridir bunlar.
Hı hı. Ve merayı istila etmeye başlıyor.
İstila ederler ki işte çalılar, e, çalılar, dikenler bunlar bu türdendir.
Hı hı.
Biz bunlarla mücadele ediyoruz. E, çalıları temizletiyoruz. E, Mera üzerinde dikenleri yüzey temizliğini yapıyoruz.
İstilacı türlerin bir erken biçimiyle bir şekilde tohum bırakmaması sağlanıyor.
Tabii ki öyle yapıyoruz. Evet. Tabii çiçekleme döneminde biçerek onların bir daha çoğalmasını önleme gibi çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bunlar e, görsellerde de mevcut.
Hı hı.
Yaptığımız çalışmaların tamamı oralarda e, görebilecek, görebilecek vatandaşlarımız.
Hı hı. Evet.
Şimdi mera etüt çalışması yaptıktan sonra mahalle muhtarı, hayvancılık yapan çiftçiler, varsa Mera Yönetim Birliği üyeleriyle birlikte ihtiyaçları tespit ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz onlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Onların ihtiyaçları neler? Ee, onları tespit ediyoruz. Örneğin e, suvata mı ihtiyacı var? E, sulama göletine mi ihtiyacı var? Tohum, yani hangi tohumları ekmeye ihtiyaçları var? Bunları belirliyoruz ve projemizi o şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra projemizi biz e, hazırlayıp e, Ağustos ayı içerisinde e, bakanlığımıza sunuyoruz. Bakanlığımız e, ülkedeki tüm çayır mera ıslah ve projelerin görüşüldüğü, e, üniversitenin hocaların katıldığı, araştırma enstitüsünden uzmanların katıldığı, e, bakanlığımız yetkililerinin katıldığı, enstitü, e, Tarımsal Araştırma Enstitüsü müdür, müdürlüklerinden uzmanların katıldığı teknik elemanlar ile proje yapan e, teknik elemanlar e, huzurunda biz bu projeleri sunuyoruz, savunuyoruz yani projemizi. Orada e, projemiz kabul ediliyor ya da reddediliyor. E, daha sonra Aralık ayında e, proje bakanlığımızca onaylanıp gönderiliyor.
Hı hı.
Kadar.
Evet, bu şekilde e, onayı mütakip.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, evet.
Uygulamaya başlıyoruz. Sene, sene başında e, e, muhtarlara yazıyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki işte projemiz e, kabul görmüştür.
Hı hı.
Ve o
Bahsettiğiniz e, adımlar tek tek katılıyor. Gerek işte e, istilacı bitkilerle mücadele, e, ekim yapılması gerekiyorsa ekim, ekilecek tohumların temini, gübreleme gerekiyorsa gübreleme, ilaçlama ve hatta bir de e, planlı otlatma ile ilgili bir çalışma da yapılıyor.
evet ve tabii tabii ki tohum dağıtımı, tabii e, ilaçlama, gübreleme, tabii ki en önemli kısmı o.
Evet.
Planlı otlatma yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, planlı otlatma yapmadığınız zaman bütün çalışmalar e, boşa gidiyor.
Hı hı.
Mutlaka merayı kapatıyoruz. Onu ileride bahsedeceğim.
Hı hı.
Meranın e, otlatma mevsimleri var. Onlara göre e, yapıyoruz ve projelerimiz üç yıl, ortalama üç yıl sürüyor.
Hı hı. Evet.
Genellikle üç yıl için yapıyoruz.
Hı hı.
Bazen e, dört yıla çıkabiliyor bazı projeler.
Aslına bakarsanız bu üç yıl veya dört yıldan sonra da e, yapılacakları bir şekilde oradaki kullanıcı, e, yararlanıcı yetiştiricilerimizi öğrendikten sonra e, sizin tavsiyeniz doğrultusunda kendileri de devam ettirebilirler. Oluşturabilecekleri bir bütçeleri de var zaten Mera Yönetim Birliği'nin.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
E, bu temel e, ıslahla ilgili işlemler tamamlandıktan sonrasını en azından planlı otlatma ve gübrelemeyi doğru zamanda yaparak e, belki de e, sür, o ıslahtan elde edilmiş e, e, güzel sonuçları sürdürülebilir olmasını sağlamaları açısından bu da önemli.
Tabii ki. Biz biz bir de çok yoğun eğitim yapıyoruz. Yani oradaki e, üreticilerin e, mera konusundaki bütün eğitimlerini e, yapıyoruz. Hem e, arazide, mera üzerinde hem de e, toplantılarla, geniş katılımlı toplantılarla biz bunun e, meranın öneminden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yem bitkiler ekilişlerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, me, meranın e, münavere, mutlaka münavere otlatma sistemine sistemi uygulanması gerektiğini anlatıyoruz.
Hı hı.
Ve büyük çoğunlukla e, otlatma sistemine uyuluyor.
Evet.
Yani ıslah yaptığımız e, yerlerde özellikle daha dikkatli oluyorlar.
Evet, ıslah henüz yapılmamış olan meralar için de otlatma planı çok önemli.
Evet.
Bununla ilgili de komisyonca her, her yıl belirlenen bir e, otlatma e, başlangıcı ve sonlu bir mevsimle ilgili bir belirleme yapılıyor.
Tabii. Valilik genel emri var. Tabii.
İsterseniz biraz da ondan bahsedelim.
Evet.
İlimizde bununla ilgili belirlenmiş zamanlar var mı?
Evet. Evet. Bahsedeyim.
Nelerdir?
Şimdi ilimizde her yıl yayınlanan mera, yaylak, kışlak, otlak ve çayırların kullanımıyla ilgili e, genel esaslar içeren valilik e, genel emri yayınlanıyor.
Hı hı.
Ve bu emirde ilimiz genelinde mera, yaylak, kışlak ve çayırlarla çayırlara kış döneminde olan Aralık, Ocak, Şubat aylarında kesinlikle hayvan sokulmaması e, gerekiyor ve yasaklanıyor.
Hı hı. Evet.
Kritik periyot olarak belirlenen on beş Şubat on beş Mart ilkbahar kritik periyot diyoruz buna.
Hı hı.
on beş Haziran on beş Temmuz yaz kritik periyodu ve otuz Ekim otuz Kasım sonbahar kritik periyotları periyodu arası, tarihler arasında hava koşullarına bağlı olarak İl Mera Komisyonu'nun alacağı e, bir kararla otlatmaya başlatılacak ya da e, otlatma sonlandıracak gibi e, karar.
Hı hı. O tarih her yıl e, komisyonca belirlenip ilan ediliyor.
Evet, mesela örnek, örnek bir örnek vereyim. E, bir mahallemizde e, otlatmaya başlama tarihi e, on beş Nisan, pardon bir Nisan'dı. E, araziye gittik baktık, e, henüz otlar kendini yani yeterince e, kendini geliştirememişlerdi.
Hı hı.
Biz biraz daha uzattık e, ve dolayısıyla tam zamanında merayı açmış olduk.
Evet.
Ya
Özellikle kritik periyotta yapılacak tespite istinaden e, bazı bölgelerde dediğiniz gibi e, daha yağışlı bir e, mevsim geçiyor.
tabii ki.
Gelişme daha yavaş olurken bazı bölgelerde gelişme hızlanmış oluyor.
Evet.
Belki bir yerde açmak gerekirken bir yerde açmamak e, gerekebiliyor.
Evet. Evet. Bazı evet bazı bazı bölgeler mesela e, kar yağan bölgeler var.
Hı hı.
Kışı, şeyde e, yükseklerde Bergama mesela Çamavlu, Kıranlı mahallelerinde e, kar yağıyor.
Yükseklerde, Ödemiş'in yaylalarda. Hı hı.
Orada biraz daha geç e, o, e, mera bitkiler daha biraz daha geç gelişiyor. O yüzden onlar onlar evet onları değiştiriyoruz, evet.
Hı hı. Bölgeye göre değişiklikler gösterebiliyor. Evet, o yüzden e, burada ilan edilecek tarihe çok e, dikkat etmeleri önemli.
Evet.
O tarihte meranın otlatmaya başlanması hem e, meradan e, daha kaliteli ot yetişeceği için e, daha fazla faydalanmalarını, hatta daha uzun süre faydalanmalarını sağlayacak.
Evet.
Otlatma baskısı da azaldığı için de belki de e, ıslahın bir adımı, ilk adımı olan e, planlı otlatmayla e, mera üzerindeki baskı da bir miktar azalmış olacak.
Evet. Evet.
E, ki e, ıslah projesi uygulanana kadar da e, belki merada e, sürdürülebilirlik sağlanmış olur.
Evet.
E, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Bir, bir noktaya da bir nokta
E, size e, tekrar e, hatırlatmak istediğiniz hususlarla ilgili söz vereceğim.
evet, tamam.
Son olarak e, bu konuda e, değerli takipçilerimize ve üreticilerimize iletmek istediğiniz e, son sözlerinizi alalım.
Teşekkür ederim. Evet.
Buyurun.
Şimdi biz e, son olarak e, Mera Islah Projesi uyguladığımız e, özellikle mahallelerde veya e, tespit, tatil ve tahsisi yapılan mahallelerde mera yönetim birlikleri kuruyoruz. Şu anda e, dokuz tane mera yönetim birliğimiz e, faal durumda e, görev yapmakta.
Hı hı. Hı hı.
E, mera yönetim birliklerinden bahsedeyim çok kısa. E, mera yönetim birlikleri köy, e, mahalle ve belediyede oturan e, hayvancılıkla uğraşan e, çiftçiler arasında e, seçimle belirlenen beş asil beş yedek üyeden oluşuyor.
Hı hı.
Ve üç yılda bir seçim yenileniyor. Asil ve yedek üyeler tekrar belirleniyor. Bunların görevleri, e, birçok görev var. E, mera yönetim birliklerinin görevleri. Çayır, mera, yaylak ve kışlaklar için komisyoncu yapılan otlatma planını en iyi şekilde uygulamak.
Hı hı.
Çayır, mera, yaylak ve kışlakların bakım, e, bakım, ıslah çalışmalarını, bakımını ve ıslah çalışmalarını organize etmek. Bu alanda, e, bu alanın otlatma planına uygun bir şekilde otlatılmasını sağlamak. E, komisyonca belirlenen otlatma mevsimine uyul-, uyulmasını sağlamak gibi önemli görevleri, sorumlulukları var.
Evet. Evet, o mera, yaylak ve kışlakların e, korunmasında e, birincil görevleri, e, oraya yapılacak tecavüzlerin önlenmesinde de etkin görev alabiliyor.
Çok önemli. Evet. Tabii ki. Evet.
Hatta e, bu e, bunların doğal üyeleri var.
Doğal üyeler, evet. Doğal üyeler var.
E, yönetim birliklerinin doğal üyelerini isterseniz onlardan bir bahsedelim.
Onlardan kısaca bahsetmedim. Var.
E, onun dışında da seçilen e, üyeler var ayrıca.
Doğal üye muhtar mesela. Evet. Evet. Muhtar mesela Ziraat Odası temsilcisi, belediyenin çiftçi koruma e, başkanları, Ziraat Odası başkanları, e, köy ve e, belediyede bulunan tarımsal ve çevre ile ilgili sivil toplum örgütünün kuruluşunun e, üyeleri.
Hı. Malları, evet.
Bunlar doğal üyeler. E, onun dışında da evet.
Onun dışında da yetiştiriciler arasında da seçilen aday olarak seçilen e, kişilerde oluşan bir e, yapı var.
Evet ama yönetim kurulu, evet.
Yönetim, mera yönetim birliği.
Biz Mera'yı işte Mera, e, Mera'yı e, Mera Yönetim Birliği vasıtasıyla daha etkin kullanılması, ülkemizdeki kabayam açığının giderilmesi için e, etkin kullanılmasını e, sağlıyoruz elimizden geldiği kadar.
Hı hı. Evet. Evet. Yani e, valiliğin aldığı kararların uygulanması konusunda takipçi olabilecekleri gibi mera yönetim birlikleri bu ıslah projelerinin hazırlanmasıyla ilgili taleplerin takibi, o, oluşturulan projenin yani e, bakanlıktan Desteklenmesini beklemeden belki de her e, mera için bir e, ıslah projesi hazırlanıp e, olabildiğince kendi bütçe imkanlarıyla bir şeyleri başlatıp daha sonra belki bakanlıktan da kabul edilir ve devamı gelmiş olur.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama o en azından meranın e, ihtiyacı nedir?
Evet.
Durumun tespiti, yani bir bakanlığa proje sunulmadan önce bile bir etüdünün yapılmasını sağlamak açısından bu yönetim birliklerinin mutlaka oluşturulması şarttır.
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Mera, mera yönetim birliklerini kuruyoruz. Onların eğitimlerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Arkasından e, mesela bu sene e, bir gezi düzenledik. Mera e, Yönetim Birliği üyelerine çok fazla katılım olmaması için, hani pandemi dolayısıyla e, arazide e, incelemelerde bulunduk.
Evet.
O mahallenin e, muhtarı açıklamaları yaptı proje, e, üyelere.
Hı hı. Hı hı.
E, çok başarılı bir çalışmaydı ve e, onlar da e, çok memnun oldular bu geziden.
Hı hı.
Bu, te, bu tür çalışmaları da yapıyoruz.
Bu yönetim birliklerinin kurulmasıyla ilgili e, tespit, tahdit işlemleri tamamlanmış olan mahallelerde oturan e, yetiştiricilerin e, ve mahalle muhtarlarının e, detaylı bilgi için ilçe müdürlüklerine başvurabileceklerini, şube müdürlüğümüzde sizin aracılığınızla bilgi alabileceklerini de bir hatırlatalım.
Evet. Evet, evet.
Bu konuda e, gerekli çalışmaları bir an önce tamamlanmasında fayda var diyelim.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz Hasan Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, çok değerli bilgiler oldu.
Teşekkürler.
Bu konuyla ilgili e, değerli takipçilerimiz de eminim e, faydalanmışlardır. E, bugünkü öğle molasının sonuna geldik. E, Hasan Karakaş, ziraat mühendisi e, konuğumuz oldu. Çayır Mera Yem Bitkileri amenajman projelerini konuştuk kendisiyle. Bir başka yeni yayında yeniden karşınızda oluncaya kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.